Ben Mustafa Demir. Benim aracımın camını kırdılar iki sefer. Ora. Bu şahıslar bende arsa var diye beni çağırdılar. <laughs> Oradan. Fakat gaye arsa göstermek değil, arsa, o benden araç istediler. Ben de araç vermedim. Araç vermeyince biz almasını biliriz dediler. O gece arabamı tekrar camını kırdılar.
İki defa mı kırıldı arabanız camı?
İki defa kırdılar camımı. Fakat ben de biliyorum kıranları, savcılığa dilekçe verdim. Gereken yapılacak. İsimlerini de verebilirim isterseniz.
Şu an sonuç ne?
Konu alacağı varmış birisinde. O kadın da kocasından ayrılmış. Kadın bende çalıştı. Fındık bahçesini, fındığını topladı, fındıkları temizledi. Ben de yövmiyeyle çalışıyor. Sen bu kadını şeyine geçirmişsin diye benden tehdit ediyorlar. O Mustafa Demirtaş'ta da alacağımız var diyorlar. Alacakları falan yok. O malını da hanımına vermiş diyorlar. Sen bizim parayı ödeyeceksin diyorlar. Erdem Uzun diye bunu. Ben de şikayetçiyim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.